Yalnız bana bak, ya pırıl pırıl olmadı mı hep? Süper oldu ya. <laughs> evet, gerçekten pırıl pırıl oldu. Geliş amacımız da buydu zaten. Rahatladık neyse ki. Ya kızım, amacımızı unutmadık. Sırayla. Ah. Helal Uyku. anneciğim, helal. ta. <laughs> ne Ya bu benim çocukluğumun emektarı ya güzel Fatihciğim. Böyle çocukluk anılarınla kaynaştım filan. Çok sevindim senin için. Ya güzelim biz muhasebe yapmıyor muyuz? Al sana abaküs. <laughs> Fatih'in artılarını, Ertan'ın artılarını hesaplayacağız işte. Çok güzel. Z raporu da çıkartırız. Bakarız karda mıyım, zararda mıyım? Hazır mısın? Başlıyoruz. Hazırım, başlayalım. Şimdi. Bir. Hm. Fatih bir kere kibar adam. Evet. Ertan değil. Sana attığı tekmeyi hala unutmuyorum. Ben Fatih'e bir boncuk verdim. İki. <laughs> Fatih. Böyle bayağı bildiğin yakışıklı tatlım. <laughs> e, Ertan. Tamam Ertan da yakışıklı. Tamam İkisine de bir Ertan. Üç, Fatih senden gerçekten hoşlanıyor. Ertan, Ertan sana aşıkken bile korkan tekiydi. Seni yarı yolda bıraktı kızım. Bak bunları unutma. Ben kanat notumu da boncumu da Fatih'e veriyorum. Dört. Ya Fatih Selim'i gerçekten çok seviyor. Evet. Çok seviyor, çok. Ertan. Ertan Selim'i senin karnında bile kabul etmedi. Ben bunun için Fatih'e iki boncuk vereceğim. Bir, dakika, bir dakika. Şike yapma. Bir boncuk. Ya. Tamam. Kaçtayım ben? 5 beş, beştesin. Evet, beş. Fatih işinde başarılı, çalışkan bir adam. Ertan, Ertan işi bile yok. Al sana bir boncuk daha. Gelelim en önemlisine. Altıya. Fatih Şevket Reis'in bütün sınavlarından başarıyla geçebildi bugüne kadar. <laughs> Ertan. Hı? Ertan direkt diskalifiye. Şevket Reis'i görünce bak nasıl topukladı. Topuğu hatırla. Ve bir önemli kırtar daha var canım benim. Yedi. Fatih. Ya nasıl desem... Karun kadar zengin. Ertan, Ertan Meteli'ye kurşun atıyor. Ben bunun için Fatih'e iki boncuk veririm ya. Saçmalama ya. Bu, bu kriterin benim için bir önemi yok. Ben boncuğu geri alıyorum. Aa. Ama neyse tamam. Zaten adam bayağı bir farklı önde. Ben sana sonucu söyleyeyim mi? Söyle. <laughs> Fatih Şeker Spor yedi. Ertan İdman Yurdu bir. Yani? Yani kazanan Fatih Şekercizade. Ya. Zaten o beni bekliyordu böyle kollarını açmış. Ah Zeynep nerede keşke gelse diye. Saçmalama. Ya çocuk sana hasta ya hasta. Hastaysa da iyileşmiştir bugün. Çok kırdım kalbini. Çok. Geçmiş olsun. Doğru düzgün bir stratejiyle biz bu işi düzeltebiliriz. Neymiş o strateji? Kural iki. Fatih'e yakın duracaksın. Nasıl yakın olacağım? Nasıl yapacağım onu? Yani böyle çocuğun hayatıyla ilgileneceksin bir tane. Trip atmaktan, terslemekten de vazgeçeceksin. Tamam. Yapabilirim. Terslemeyeceğim. Hayatıyla ilgili sorular soracağım. Ee, hatta ona böyle küçük sürprizler bile yapabilirim. Aferin. Ve son maddeye geldik. Hı. Zeynep. Bundan sonra her zaman ama her zaman... ...Fatih'e böyle gülen gözlerle bakacaksın. Sonu unutmak yok. Tamam. Hatta böyle... 32 diş bile gülümseyebilirim. <laughs> ya Zeynep. Ya senin hiçbir kurala ihtiyacın falan yok. Kızım sen bu çocuğa sırılsıklam aşık olmuşsun. <laughs> Anneciğim. Anlıyor artık ha. Kendini bırak gitsin şu çocuğa. No, Jack